Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Aralık ayına girmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz artık birçok şeyin netleşmeye başladığı, sürecimizin daha da kararlı olduğu bir aydayız. Kritik bir ay diyebiliriz buna. Ve burada aklımıza bir soru işareti geliyor. Belki de sizlerin de öğrencilerimizin de aklına geliyordur bu soru işareti. Çünkü geçtiğimiz yıllarda bu zaman dilimi içerisinde bu sorularla karşılaştık açıkçası. Öğrencilerimizin zaten her an bu soru vardır ama kafamızda bu aylarda daha da netleşmeye başlıyor. Yani acaba ben olmam gereken yerde miyim? Ben şu anda çalışmam gereken konuları, bitirmem gereken konuları bitirdim mi, bitirmedim mi gibi bir soru işareti mevcut oluyor öğrencilerimizin kafasında. Bu soruyu cevaplandırmaya çalışacağız açıkçası. Hani tabii ki insan kavramıyla uğraştığımız için, insan dediğimiz kavramı disiplinize etmeye çalıştığımız, programlamaya çalıştığımız için biraz çizgileri, sınırları net olmayan bir cevap olacak belki ama genel hatlarıyla cevaplandırmaya çalışacağız her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Aralık ayındayız ve 200 günden az bir zamanımız kaldı arkadaşlar. Tabii bu bizi telaşlandırmayacak. Her zaman söylediğimiz gibi biz güne odaklanacağız. Gün içerisinde yapmamız gereken görevlerimizi yapmış olacağız ve sürecimizi o şekilde devam ettireceğiz. Başta da söylediğimiz gibi hani biz acaba geç kaldık mı sorusuna bir yanıt vermeye çalışalım. Arkadaşlar biz eğer her günümüzü çalışarak geçirmişsek, her gün bir, iki bir şeyler üzerine koymuşsak çalışma sürecimizin, biz asla bir şeye geç kalmış değiliz. Çünkü olması gereken süreci zaten işletmişiz. Gücümüz yeten, kuvvetimiz yeten bir meseleyi zaten icra etmişiz, yapmışız demektir. Konu bitirmişizdir, soru çözmüşüzdür. Kimisi işte 150 soru çözer, kimisi 50 soru çözer ama bir şeyler yapar. Mesele bir şeyler yapıp yapmamakla alakalı dedik ya. O günümüzü gerçekten dolu dolu geçirdik mi, geçirmedik mi? Soru bu. Yani şimdi ise geçmişimizi ne kadar dolu geçirdik? Yani geçmişimizde biz bir şeyleri bitirebildik mi? Bitiremedik mi? Buna bakacağız arkadaşlar. Eğer sen geçmişinde, yani şu işte yaz tatili itibariyle bugüne kadarki süreçte işte TYT'nin büyük bir kısmını bitirmişsen, ki tamamını bitiren arkadaşlar var zaten, normal olan da bu ama oldu ya işte büyük bir kısmını bitirmişsen, bazı zor konular kalmıştır belki, onları da halletmeye başlamışsındır ki bundan 1-2 ay önce artık AYT'ye de yavaş yavaş dokunmuş ve AYT'nin de büyük bir bölümünü halletmeye başlamışsan, 12. sınıflar hariç, çünkü onlar malum okul hızıyla devam ediyorlar. Bunu belki mezunlar için söyleyebiliriz. Bu şekilde ilerliyorsan ve gününü dolu geçiriyorsan o zaman sen de sıkıntı yok demektir. Sürecini gayet güzel ilerletiyorsun demektir. Burada kafana çok fazla soru işareti getirmemende fayda var. Öyle soru işareti geliyorsa ben onlara genelde şöyle bir yanıt vermeye çalışıyorum arkadaşlar. 560 gün falan var 2022 YKS sınavına.
Yani 12. sınıflar için böyle bir şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani eğer sizin hızınız 2021 sınavına yetmeyecek ise, böyle bir şey hissediyorsanız 2022'ye hazırlanırsınız. Ama ben bunu neden söylüyorum? Bunu siz yapın diye söylemiyorum. Sadece psikolojik olarak biraz kendinizi rahatlatın. Biraz kendinize bu anlamda psikolojik olarak çeki düzen vermeye çalışın. Yani hayatın sonuymuş gibi bir sınava bakmaktansa evet imkanlar var, fırsatlar var, bazı şıklar var önümde, tercihler var. Ben bunları da değerlendirebilirim gibi bir algıyla bakmak hayata size daha çok şey kazandıracaktır. Kendinizi köşeye sıkıştırmanın, kendinizi bir zamana hapsetmenin, bir mecburiyete bırakmanın alemi yok. Bunu siz yaparsanız mevcut gününüzü verimli geçiremezsiniz. İşte o yüzden mevcut günü verimli geçirmek için biraz kendinizi psikolojik olarak rahatlatmaya çalışın. Yani çevre baskısından uzaklaşın. Daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi bunlara çok fazla itibar etmeyin. Size mantıklı gelen, sizin gerçekten vicdanınızda karşılık bulan bütün cümleler sizi şekillendirecektir. Hem de en doğru şekilde şekillendirecektir. O yüzden biz şu anda olmamız gereken yerde miyiz sorusunun cevabı evet, sen geçmişteki günlerini dolu dolu geçirmişsen, gerçekten hakkını vermişsen ve vicdanın rahatsa sen şu an olman gereken yerdesin. İkinci kısım olarak da yani ikinci tür öğrenci diyelim veyahut da o öğrenci arkadaşlarımıza, başlamayan öğrenci arkadaşlarımız varsa bizi izleyen şu anda telaşlanmasınlar arkadaşlar. Neden telaşlanmasınlar? Çünkü dediğim gibi 566 gün gibi bir zaman dilimi var 2022 YKS sınavına. Tabii ki şu anda yeni başlayan bir öğrencimiz yine bir şeyler başarabilir ama daha önceden başlayıp sürecini disiplinli bir şekilde götürmüş olan öğrencimizden daha iyi olmayacaktır. Daha iyi olma ihtimali nedir hocam? Şanstır arkadaşlar. Yani böyle olan arkadaşlar yok mudur? Vardır ama bunun üzerine bir şey inşa edemeyiz. Bunun üzerine bir şey inşa edip de size bunu tavsiye edemeyiz. Çünkü bu yanlış olur. Bu çok yanlış bir bakış açısı olur. Yani sürekli abu hayat arayan insan gibi oluruz yani. Bizi işte bir anda sihirli değneğin değmesini bekleyen insanlar gibi oluruz. İşte başka başka böyle köşelerde, kıyılarda bir şey arayan, fırsat arayan insanlar gibi oluruz. Böyle bir şey değil arkadaşlar. Çünkü çalışmak arkadaşlar içerisinde ter barındırır, emek barındırır. Çalışmak içerisinde bir istek barındırır, heyecan barındırır. Bunları yaşayan arkadaşlarımız, bunları yaşayıp da süreçlerini çok iyi ilerleten arkadaşlarımız tabii ki daha iyi durumda olacaklar. Onlar daha başarılı olacaklar. Bu genel bir şeydir. Tabii aralarında işte şu anda başlayıp da dediğimiz gibi sınava hazırlanan arkadaşlarımız da bir şekilde başarılı olabilirler. Ama ihtimal biraz daha azdır. Neticede ortada bir matematik var arkadaşlar. İşte 159 tane konu başlığı TYT'de var. 113 tane, 120'ye yakında konu başlığı AYT kısmında var. Belki bazıları için biraz daha fazla olabilir. Bu matematiği çözen bir arkadaşımız bundan sonraki süreçteki hazırlığın daha önceki başlayan arkadaşlardan çok daha iyi sonuç vermeyeceğini bilmesi lazım. Yani burada tembelliğe kendimizi itmeyeceğiz. Gerçekçi olacağız, gerçek konuşacağız. Ama gerçekleri de böyle hançer gibi böğrümüze saplamamıza gerek yok. Bizim en çok kastettiğimiz nokta burası. Evet, bir gerçekle karşılaştın. Tembelliğin neticesinde bir sürecin tıkanıklığıyla karşılaştın. Kendine zarar vermene gerek yok psikolojik olarak. Yani kendine Böyle bir katliamı reva görme asla. Sen bir insansın, doğrulabilir ve tekrar mücadele edebilirsin. Böyle bir azme de sahip ol. Çünkü neden? Sen gerçekten şimdiye kadar aslında hayat süreci içerisinde şu 12. sınıfa gelinceye kadar da güzel bir mücadele verdin. Neticede bu mücadeleyi de kenara atma, asla yadsıma. Bu mücadeleyi de arkana alarak arkadaşım sürecine devam et. Evet, şu anda olmamız gereken dediğimiz gibi arkadaşlar yer, biz şu anda TYT'mizi bitirmişsek, AYT'mizden de biraz konu çalmışsak ve %20, %30 yani devletin ünitelendirilmiş yıllık planına göre bir şeyler söylemeye çalışıyorum. O zaman sürecimiz normal bir şekilde ilerliyor demektir. Yani kendimizi Ocak, Şubat ayına, Şubat, hadi Mart'ın belki başlarına doğru AYT'yi de bitirmiş olarak atarsak, ondan sonraki sürecimizi soru çözerek devam ettirirsek olay bitmiş demektir. Hiç heyecana kapılmaya gerek yok. Tabii şu anda da sorularımızı çözüyoruz neticede. Günde biliyoruz mezun arkadaşlar için haftada en az 2000 soru, en az 2000 soru. Mevcut okuyan arkadaşlarımız için, ders gören arkadaşlarımız için haftada en az 1000 soru çözmemiz gerekiyor. Farkında olarak, geride çözülmedik soru bırakmayarak bu soruları çözmemiz lazım arkadaşlar. Bu şekilde çalışmamızı devam ettirirsek umulur ki üniversite sınavında güzel bir başarı elde ederiz. İstediğimiz hedefe ulaşırız. Çünkü her şey dediğim gibi matematik barındırıyor içerisinde. Bu matematiği çözmek çok da zor olmasa gerek. Biz sadece hatırlatıcılığını yapıyoruz. Siz o yoğun gündemin içerisinde belki bunları göremeyebilirsiniz diye böyle kendimize bunu vazife bildik belki acizane. Bunu sizlere hatırlatmaya çalışıyoruz ki biz de çalıştığımız öğrenci arkadaşlarımızla bunu uyguluyoruz yani. Uygulamadığımız bir şeyden de bahsetmiyoruz. Geçtiğimiz yıllarda da uyguladığımız bir şey bu ve güzel neticeler aldık. Çünkü dediğim gibi biz konuları en başta böleriz. Zamanı, bütün zamanı büyük resmi görür. Ona göre takvimlendiririz. Ondan sonra yavaş yavaş tükete tükete gideriz. Ama tüketmenin de bir kuralı vardır. İşte konuyu anlamak, konuyla ilgili işte kolay, orta, zor seviyedeki soruların %80'ini çözebilme kabiliyetimizin olması lazım. %80 bizim için kritik bir rakamdır. Yani bir konuyla alakalı %80 doğruluğa sahip soru çözebiliyorsan kardeşim %75'i de katabiliriz ama böyle bir doğruluk oranın varsa sen o konuyu anlamışsın demektir. Geri kalan kısım artık o konu bütününü bitirdikten sonra işte o hani otorite soru dediğimiz kavramlarla bir şeyler yapabilmek. Yani soru çalmak, arkadaşlarına sormak, işte onların çözemediği sorular varsa onlara hemen gidip çözmeye çalışmak, farklı farklı soruları ve bazen deneme sonuçları geliyor arkadaşlarımızın. İşte deneme sonuçlarında düşüklükler yaşadıklarını duyuyoruz. İşte bir denemesinde diyelim adam 85 yapmış, diğer denemede 103. Yani TYT için söylüyorum. Bu ciddi bir fark. İşte bu farkın sebebi yayınların arasındaki soru değişikliği farkı. Zorluğu demiyorum bakın, değişikliği farkı. Yani sırf farklı bir şey olmak için, farklı bir yayın olmak için hani zor her zaman kendini hatırlatır ya, insanlar arasında biraz daha fazla gündem olur.
O şekilde bir psikolojik zemin üzerinden yükselmeye çalışan yayınlarımız. Ne yazık ki ben öyle görüyorum. Çünkü eğitimci olarak yani bu süreçte zorun değil, bu süreçte mantıklı ve makul soruların çocukları yetiştireceğine inanıyorum. Çünkü konular sadece işte bir ünite vardır, onun alt başlıkları vardır, konuları vardır, kazanımları vardır. Alt kazanımın alt kazanımı vardır arkadaşlar. Bu şekilde örgülenmiş bir yayın her zaman öğrenciye daha çok fayda sağlar. Yani siz hangi kazanımdan mesela bir soru çözdüğünüzde o soru hangi kazanımla ilgiliyse o kazanımı pişirir. Yani yeni öğrenmeye başlayan bir öğrenci her kazanımla ilgili soru çözebilmelidir mesela. Üslü ifadeler bir konuysa arkadaşlar, üslü ifadelerde çıkarma onun alt kazanımıdır. Üslü ifade toplama onun alt kazanımıdır. Bu bütün konular için söylenebilir arkadaşlar. Siz o alt kazanımlara, o kılcallarla ilgili, sadece o kılcalla ilgili, o konuyla ilgili soru olan bir kitabı çözdüğünüzde öğrenme gücünüz daha da artacaktır. Çünkü pratik ediyorsunuz. Yani oradaki en ince teorik bilgiyi bile, yani üslü ifadelerdeki toplama işlemini bile pratize ediyorsunuz. Kafanıza yerleşiyor. Ha diyeceksiniz hocam o kadar detaycı mı olalım? Hayır tabii, üslü ifadeler bir örnek. Bu siz bunu türeve, integrale vurduğunuzda daha farklı gündemler ortaya çıkacaktır. Yani kastettiğim şey her alanı sade sade teker teker pişirmekten bahsediyorum. Yani bütün hepsinin olduğu bir soruyu çözerken belki yanılabilirsiniz ya da soru size zor gelir. Aslında kolay olan o adımları kaçırmış olabilirsiniz. Öğrenemeyeceğiniz korkusu yaşatır size. Bu da tehlikeli, takdir edersiniz ki kendimizi psikolojik olarak her zaman ne yapacağız arkadaşlar? Dinç hissedeceğiz ve sürece hazır hissedeceğiz. Polyanacılık yapın demiyorum ama her zaman kendimize pozitif bakmamız lazım. Sabahleyin aynanın karşısına geçtiğimizde arkadaşlar tebessüm edeceğiz yüzümüze. Bakın bunu deneyebilirsiniz. Gerçekten aynanın karşısına kendinizi görüyorsunuz. Kendinize doğru gülümseyebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir delilik gibi gelebilir ama gerçekten çok faydalıdır. Çünkü siz kendinize en son gülümseyerek bakmışsınız anlamına gelir. Bu da gerçekten güzel ve faydalı bir eylemdir. Bana göre bir inkılaptır yani. İnsanın kendisine gerçekten gülümsemesi, tebessüm etmesi bir devrimdir adeta. O güne öyle başlayarak arkadaşlar o devrimi de gerçekleştirerek kendinize inanın. Etraf ne kadar size negatif enerji verse de ayağa dikilmeyi öğrenin. Çünkü hayatta başarının sırlarından bir tanesi de bu. Olumsuzluklar içerisinde olumlu düşünerek, sakin düşünerek çözümlemeye yönelik hareket etmek. İşte şu anda Aralık ayında bunu yapacağız. Aralık ayında vazgeçen arkadaşlarımız çok olur. Onu söyleyeyim. Aralık ayında tekrar dikilen arkadaşlarımız, tekrar dirilen arkadaşlarımız çok olur. Onu söyleyeyim. Aralık ayının kritik olmasının sebebi zaten bu. Çünkü artık başlamamış arkadaşların da başladığı aydır Aralık ayı. O yüzden az önceki işte hiç başlamayan arkadaşlarımız vardır diye bunu söylemem sebebi buydu. Son bir ay da olacak yani. Son 2 ay da olacak. Onu emin olabilirsiniz. Hızlandırılmış, geçtiğimiz yıllarda hızlandırılmış kurslarımız var. Sizce bu piyasanın karşılığı olan kitle ne? Hangi kitle arkadaşlar? Çalışmamış ya da oradan buradan bir şeyler yapmaya çalışmış olan kitle. Hala bu kurslar karşılık buluyorsa bir yerde Makes buluyorsa o zaman demek ki vardır bu öğrencilerden zannına kapılabiliriz. Ama dediğim gibi şu anda arkadaşlar vazgeçme ayı, buna dikkat edelim. Yorulmuş olabiliriz. Tekrar ayağa dikilelim. Daha çok zamanımız var. Yapacak çok daha işimiz var. Çok daha fazla soru çözmemiz gerekiyor. Ve güzel bir şekilde kalemimizi oynatarak sürecimizi devam ettirelim. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Umarım hatırlatıcı bir video olmuştur sizler için. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi davranın. Pozitif bakın hayata. Hayırlı günler diliyorum.